Milliyetçi Hareket Partimizin Çayırova İlçe Teşkilatımızın devir teslim töreninde hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bu kutsal göreve layık gören Türkmen Beyimiz, bilge liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'e ve Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli'mizin il başkanımız Sayın Tuncay Batı'ya şükranlarımı sunuyorum. Kutlu sancağımızı devraldığımız yerden daha yükseklere çıkaracağımıza kalbi Türkiye sevdasıyla çarpan bütün Çayırovalı hemşerilerime söz veriyorum. Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin diyor. Sözlerimi şairin dediği gibi bitirmek istiyorum. Bu sancağın, bu vatanın, bu dinin kıymetini bilenler has kardeştir. Bu sancağı, bu vatanı, bu dini üç kuruşa satanlar kalleştir diyor ve bütün dava arkadaşlarıma hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!